Hepinize merhaba Transformers severler. Bugün Deeamers figüre gidiyoruz. Kadıköy'de ki Deeamers mağazasından yine bir şeyler almayı düşünüyorum. Bu benim oraya ilk gidişim olacak. Oradan iyi bir şeyler kapmayı düşünüyorum. 2023'ü de güzel bir figürle kapatmayı düşünüyorum. Geçenki video umarım hepinizin hoşuna gitmiştir. O sürpriz kutu açılışı videosundaki figürlerle pek yetinemedim açıkçası ve son bir şeyler, iki şey daha almayı düşündüm. O yüzden şimdi Deeamers'a gideceğim. Ve oradan 2023 için son birkaç şey daha alacağım. Ondan sonra birlikte bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Hepinizin katılmasını bekliyorum. Hadi o zaman gidelim. Evet arkadaşlar, şöyle Optimus'a özendim ve kırmızı mavi giyindim. Evet, şu taraflar biraz Starscream'e benzetti beni, yani kollarım mavi olması biraz. Öyle bir durum var. Neyse, şimdi Kadıköy'e gidiyoruz. Oradan Deeamers'tan iyi bir şeyler alma umuduyla dönüşüp harekete geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Kadıköy'e geldik ve hemen karşımızda Deeamers var. Bir toy hunting videosu yapmayı düşünüyorum. Amerika'da yapıyorlar bunu aslında. Ben de Türkiye'ye taşımayı düşünüyorum. Deeamers'ta figür geldikçe buraya uğramaya çalışacağım. Sipariş vermek yerine buradan almaya çalışacağım. Hem evime de çok uzak değil. O yüzden güzel olur diye düşünüyorum ve geçtik. Evet. Studio Series 102 kutu numaralı Buzzworthy Optimus Prime. Şu an karşımızda. Oldukça güzel görünüyor. Mükemmel görünüyor ve her açıdan çok hoş. Bunu mutlaka almalıyım. Buradan tahmin ettiğimden bile daha güzel duruyor. Böyle bu figürler dijitalde göründüğünden daha güzel görünüyor, yani internettekinden. Yani bazı internete baktığımda pek beğenmiyorum ama onları direkt canlı olarak görmek çok hoşuma gidiyor. Kutu detayları falan özellikle çok harika. Buzzworthy kutusunun sarı olması pek hoşuma gitmiyor. Ama onun dışında güzel görünüyor. Burada diğer Transformers'lar var. Evet, Bumblebee'yi de almamıştım. Onu almayı düşünüyorum ama onu bugün almayacağım. Bugün Optimus Prime alacağım. Kendisi şöyle görünüyor. Şimdi arkadaşlar, doğru Optimus'u seçmemiz lazım. Çünkü bazı Optimus'larda malum renk farkları var. Mesela burada boya fazla püskürmüş, fazla sıçramış. Sprey boya hataları var. Böyle basit dokunuş hatalarını istemiyorum ben figürümde. Hele ki Optimus Prime figüründe istemiyorum. Bu açıdan çok detaycı biri olacağım. Bunun yüz hatları daha güzel görünüyor. Daha belirgin. Boya püskürmemiş. Şuna baktığımızda ise böyle yan çevirip bakıyorum yanlarına nasıl göründüğüne dair. Bu da güzel duruyor.
Şu buradan ilk baktığımızda hoş görünüyor fakat kamerayı netleştirdiğimizde maskenin ön kısmında boyalar mavi gözüküyor. Oralara tam boya ulaşmamış. O taraflarda sorun var. Çünkü çizilmiş biraz. Şu an bu Optimus'a baktığımda en iyisi bu gibi görünüyor. Siz arkadaşlar Deeamers'a gelirseniz hazır figürler elinizdeyken doğruyu seçin. Şöyle aldık figürü, koyuyoruz. Şuradan ödemeyi yapalım. Şöyle paketlerini de hallettirelim. Ne güzel bizim için paketliyorlar. Fişini de aldık. Onu şöyle koyalım. Ambalajına. Çok güzel oldu. Tekrardan çok teşekkür ediyorum Deeamers'a. Evet, figürümüzü aldık ve yoldan gidiyoruz. Arkadaşlar az önce hiç beklemediğim bir şey oldu. Karşılaşmayı hiç beklemediğim iki insanla karşılaştım. Kendilerini hepiniz yakından tanıyorsunuz. Ama benim için bayağı bir sürpriz oldu. Şu an ne diyeceğimi bilemiyorum. Bayağı heyecan yaptım. Belki videoda da belli oluyordur. Şu an aşırı büyük bir heyecan yaptım. Ve arkadaşlar karşılaşmayı bayağıdır istediğim kişilerdi bunlar. Ve hepinizin yakından tanıdığı kişiler az önce söylediğim gibi ve nihayet sonunda karşılaştık. Oldukça heyecanlıyım. İşte karşınızda İsmail, namı değer Lordidos ve Emre var. Namı değer Anonymous Prime.
Namı diğer. Merhaba.
Şaşırtan yok.
Aynen.
Selamlar.
Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün Optimus figürü alınmak için gelindi. Ama sen alacaksın, biz değil yani.
Kesinlikle. <laughs> Evet.
Evet, biz bakacağız sadece.
Aynen, biz bakacağız. <laughs>
Kendileri tam bu sıralarda Kadıköy'delerdi. Bir anda denk geldik sürpriz bir şekilde. Bana da sürpriz oldu. Tekrardan sizi görme çok sevindim. Videoma konuk olduğunuz için teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek.
Rica ederim.
Arkadaşlar bu alacağımız Optimus'u canlı yayın olarak açacağız kanalda. Sizin de katılımlarınızı bekliyorum. Videoya canlı yayın sırasında katılmanızı çok isterim. Hepinizi bekliyorum. Çok uzun ve güzel bir yıl oldu. Transformers açısından yeni bir film geldi son ne de olsa. 5 yıldan sonra. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yani 2023 açısından neler düşünüyorsunuz tam?
Zor bir yıldı ya.
Yani her açıdan zorlayıcıydı bence.
Biraz zordu.
Benim güzel geçmedi.
Evet.
<laughs> Bilmiyorum.
Bence Transformers için de iyi geçmedi. Kötü bir film çıktı bence ama.
Yani Transformers için de çok aşırı heyecanlandırıcı değildi yani. Bence ilk çıktığında ben sevmiştim ama sonradan hani biraz şey oldum.
Bakacağız yani. Ya şimdi arkadaşlar benim yaşım küçük biraz, o yüzden yeni yeni alışıyorum ben. Benim için apayrı bir heyecan. Öyle söyleyeyim yani. Bakacağız artık. Tekrardan çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ne demek, ne demek.
Rica ederim.
Bu yeni yıl çok güzel geçecek İnşallah.
İnşallah. Herkese iyi geçsin.
Hepiniz takipte kalın. Sizleri seviyorum.
Herkese mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Evet arkadaşlar sonunda eve geldik ve kutumuz burada. Bunu yarınki canlı yayında açmayı düşünüyorum. Ve hepinizin gelmesini bekliyorum. 2024 yılının ilk videosu olacak kendisi. Şimdi 2023 yılının son videosunu da bitirmek üzereyim.
Açıkçası neler söyleyeceğimi tam ben de tam bilemiyorum. Yani iyisiyle kötüsüyle bir 2023 yılı oldu. Yeni bir Transformers filmi geldi. Bu büyük bir dalga yaptı. Hepimiz filmi izledik. Beğendiğimiz yerler oldu, beğenmediğimiz noktalar oldu. Buna göre bir sürü iyi kötü anımız oldu 2023'te. Ve şimdi bu noktadayız. Şimdilik bu kadar. O halde sizlerle 2024 yılında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.